İlk adım olarak ekipmanın mükemmel durumda olduğundan ve iki kabloya sahip olduğundan emin olun. Kutusunu atmayın, I M E I kodunu kontrol edin ve ulaşılması kolay bir yerde not alın. Haydi cihazın öğelerini inceleyelim. Araç aküsünün artı ve eksi kutuplarını belirleyiniz. İkinci, araç aküsünün pozitif kutup terminalini gevşetin. G P S'in pozitif terminalini, kırmızı kablo, akünün pozitif kutbuna yerleştirin. Daha sonra akü terminalini sıkın. Üçüncü, G P S'in negatif terminali, siyah kablo ve akününki ile önceki adımları tekrarlayın. Dördüncü, cihaz bataryaya bağlandığında, üç G P S L E D'nin yandığını veya yanıp söndüğünü kontrol edin. Beşinci son olarak, G P S ekipmanını elektrik branşına, şasiye veya sigorta kutusunun kendisine sabitlemek için çift kontaklı velcro'yu kullanın. Bu sayede cihazın yüksek sıcaklıklara maruz kalmasının önüne geçmiş olursunuz. altı Daha iyi veri aktarımı için G P S'in L E D'leri yukarı bakacak şekilde düz konumda olmalıdır.